Bekliyorum. Beni bul.
Her mevsimin kliması Gri Klima'nın katkılarıyla.
Boyunca en iyiler
Reklamcı Uykulu Andrew Türkguy
ekranlarında olmaya devam ediyor.
Bugün bayram. Bayram sabahına en özel kombinlerle uyan. En güzel bayramlıklar Civil mağazaları ve civilim.com'da.
Bu sezonda yine civil civil cıvıl cıvıl.
Abi baksana şuraya. Espresso Lab nasıl bu kadar çok tuttu?
Gençler, kahveyi bu kadar bol koyarsan çok tutulursun.
Yine herkes yeni Espresso Lab mağazalarını konuşuyor.
Mimari tasarıma bu kadar özenirsen çok konuşulursun. Yiyeceklerin bile el üstünde tutulur. Hatta iki el üstünde. Porsiyonlar biraz büyük.
Ya şu Espresso Lab'i çok mu köpürtüyorlar sanki?
Evet, çok köpürtüyorlar. Kendi çiftlik sütünü kullanırsan sen de köpürtülürsün. Çok tutulursun. Sadece Türkiye'de değil, herkesin dilinde Espresso Lab var. Hasan'ın da, Hans'ın da.
Ein Latte mit Kaffeemilch bitte.
Gençler, siz de tutuldunuz galiba. Çok tatlı. 10 yıldır Espresso Lab çok tuttu. Çünkü onlarca nedeni var.
Bugün bayram. Bayram sabahına en özel kombinlerle uyan. En güzel bayramlıklar Civil mağazaları ve civilim.com'da.
Bu sezonda yine civil civil cıvıl cıvıl.
Her şey çok güzel görünüyor.
Umarım Huhu da beğenir.
Provaya!
Keman çalan bir maymun. Zengin olduk.
Yumi'yi bulamıyoruz.
Akıllı tavşan bilgisayara bir şey bulmuş.
İnsan izleri.
Yumi'yi bulmalıyım.
Akıllı Tavşan Momo Büyük Takip 28 Mart'ta sinemalarda.
Bugün bayram. Bayram sabahına en özel kombinlerle uyan. En güzel bayramlıklar Civil mağazaları ve civilim.com'da.
Bu sezonda yine civil civil cıvıl cıvıl.
Kepek mi? Ona karşı hiç kaybetmedim. Çünkü saç derim için benim tercihim dünyanın bir numaralı erkek şampuanı. Clearman artık çok daha güçlü. Yenilenen formülüyle saç derisine 10 kat derinlemesine nüfuz eder. Enerji veren ferahlık, sıfır kepek, sıfır yağlanma. Clear'la kafan rahat.
Bugün bayram. Bayram sabahına en özel kombinlerle uyan. En güzel bayramlıklar Civil mağazaları ve civilim.com'da.
Bu sezonda yine civil civil cıvıl cıvıl.
Bazı günler sıkıcı olsa da eğlence hep vardır. Karaoke yapanlarda görürüz ve kaykaycı köpekleri olanlarda, büyümeyi kabul etmeyen yetişkinlerde, Fanta için saçmalamaktan korkmayanlar. Onların yaşamları renklidir. Yiyecekleri de, içecekleri de renklidir. Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var. İşte o zaman sıkıcılığın yerini eğlence alır. Fanta, saçmalamaktan korkma.
Çay bizim kırmızı çizgimiz. Doğuş çay, güzel çay.
Acıkanlar buraya. Türkiye'nin en çok tutulan noodle'ı...
Hep önde.
Hep önde benimki de sor. Türkiye'nin en çok tutulan noodle'ı. Indomie.
Her şey hazır değil mi?
Merak etmeyin, her şey kontrol altında. Alpet'tesin.
Kesin bir şey oldu.
Bu ne ya?
Araç giriş yaptı.
Benimle evlenir misin aşkım?
Damat, bu soruyu benden önce kızıma sorman gerekmiyor muydu?
Mutluluğa giden yolda Alpet farkıyla.
Ben bile duygulandım damat.
Alpet hep yanınızda.
Türkiye'nin Alpet'i şimdi yepyeni.
Herkes girdi mi? Çekiyorum bak.
Girdik abi.
Pardon.
Baba.
Ay kızım.
Annem dedi ki misafirler gelecekmiş. Bir sürü dubak almam lazımmış.
Dubako ne ki?
Ali Bey aşk olsun Dubako. Bizim Beyoğlu Dubako.
Dubako'yu bilmemek olacak iş değil.
Çok şaşırdım yani.
Ali Bey, Beyoğlu Dubako bu. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek
ayıp. <laughs> Beyoğlu Dubako. İçinde mis gibi Antep'in fıstığı ve çıtır çıtır kadayıfı. Vay be! Nerede satılıyor bu? Dur bir ısırık daha alayım. <laughs> Klasik Beyoğlu Dubako. Tüm Türkiye'de damaklar bayram etsin diye şimdi tüm marketlerde.
Ezan okundu. E hadi afiyet ola.
Masada Sarıyer Kola. Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Mutluluk bu işte.
Tüm apartmanı iftara çağırdım.
Yemek. Banvit'se tamam.
Haydi bakalım, afiyet olsun.
Ramazan sofraları bizi bir araya getiriyor. Türkiye Banvit'se tamam diyor.
Sahurda da bırakmam.
Anneler babalar, işte Molfix teknolojisinin geldiği son nokta.
Molfix'ten pişik etmenlerini yok etmeye yardımcı yepyeni bir teknoloji. Türkiye'de ilk ve tek.
%75 indirim.
Çamaşırların tam temiz mi? Değil. Çamaşıra gizlenmiş o gizli lekeler. Ütü buharıyla açığa çıkan kötü kokular var. Ne kadar saklansa da kötü kokulara elveda. Tam temizlik ABC Matik. Yeni ABC Matik.
Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen az şekerli portakallı gazozu. Uludağ İçecek Türk'ten az şekerli portakallı.
Gördün mü, gördün mü? Zeytinyağlı pamuğunu gördün mü? Baby Turko'yu gördün mü?
Yeni Domestos köpük gücü. Ters kullanılabilir şişesi ve yoğun köpüğüyle ulaşılması en zor yerlerde mikropların %99.9'unu yok eder. Maksimum hijyen sağlar. Yeni Domestos köpük gücü. Durdurulamaz.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
Bu Perşembe A101'de aldın aldın. Volta elektrikli motor bisikletten Apek benzinli motosiklete kadar birçok ürün uygun fiyatlarla.
Türkiye'nin bir numaralı airfryer markası Philips'ten çift hazneli airfryer. Herkesi hayran bırakan lezzetler, sıcak hava teknolojisiyle her seferinde kusursuz pişer. Mükemmel arayanlar bilir. Airfryer Philips'tir.
Canavar gibi bir oyun bilgisayarına ne dersin? Peşin fiyatına 12 aya varan taksit fırsatları Monster'da seni bekliyor.
Lezzet dolu geleneksel Ramazan sofralarında her zaman daha fazlasına yer vardır.
Neşenin renklerine, sağlığın renklerine, güzel birlikteliklerin renklerine ve heyecanın renklerine. Unutulmaz iftar sofralarınızı siz de Beko'yla renklendirin.
Oh, Milo Puf. Bu kıza da Milo Puf yakışır.
Milo Çek, Milo Sil, Milo Puf, Milo Puf Puf. İşte Milo, yumuşacık o. Milo Puf Puf.
Tüm apartmanı iftara çağırdım.
Yemek. Banvit'se tamam.
Haydi bakalım, afiyet olsun.
Ramazan sofraları bizi bir araya getiriyor. Türkiye Banvit'se tamam diyor.
Sahurda da bırakmam.
Gördün mü, gördün mü? Zeytinyağlı pamuğunu gördün mü? Baby Turko'yu gördün mü?
Mis gibi dumping. Her eve lazım X-Large hacimli Airfryer sadece 5 saniyede tertemiz. Asperox Sarı Güç. Mutfakta mutlak güç. Airfryer dahil.
Asperox Sarı Güç.
Ashab-ı Kehf'in sırrı, Yusuf Peygamber'in hikmeti, Endülüs'ün ışığı. Kader yeni bir yol çizer. Tay ve arkadaşlarının Lübna'yla olan heyecan dolu serüveni sizi bekliyor. Tay Endülüs 940, 28 Mart'ta sinemalarda.
Hayal gücünü harekete geçiren oyuncaklar İdefix'te. Figür oyuncaklardan arabalara, Lego'dan bebeklere, puzzle'dan eğitici oyunlara, çeşit çeşit oyuncak İdefix'te. Aradığınız her şey bu pazar yerinde.
Bazı günler sıkıcı olsa da eğlence hep vardır. Karaoke yapanlarda görürüz ve kaykaycı köpekleri olanlarda. Büyümeyi kabul etmeyen yetişkinlerde. Fanta için saçmalamaktan korkmayanlar. Onların yaşamları renklidir. Yiyecekleri de, içecekleri de renklidir. Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var. İşte o zaman sıkıcılığın yerini eğlence alır. Fanta, saçmalamaktan korkma.
Her mevsimin kliması Gri Klima'nın katkılarıyla.